Bu hafta vizyona giren ilk film Şimdiki Zaman.
Sana sırtını dönmüş birileri var. Ve bunların arasında bir bağ gibi bir şey var. Sanki böyle bir aile gibi. Aranızda bir kırılma olmuş. Sen de geride bırakmışsın onları.
iki bin on iki Türk yapımı olan dram türünde filmin başrol oyuncuları Ozan Bilen, Şenay Aydın, Sanem Öge, Suat Oktan, Erdi Kement. Yönetmenliğini Belmin Söylemez yaptı.
Bence sen bu işi daha önce yapmamışsın.
Mina yaşadığı ülke ile bağlarını kopartmaya karar veren fakat
Nasıl biri?
Kumral diyebilirim.
işsiz ve parasız bir kadındır. Amerika'ya gidip yeni bir hayata başlamanın planlarını yaparken para biriktirmek için bir kafede meraklılarına kahve falı bakmaya başlar. Bir yandan insanlara kaderleriyle ilgili umut dağıtırken diğer yandan kendi şimdisini ve geleceğini sorgular.
Kimin taşının altına küçük gelirse onun dileği kabul oluyormuş. Gelmiş mi seninki yerine? Gelir misin? Bir şartım var. Neymiş? Senin ev lazım bana.
Düşündüğün biri var gibi.
Ya.
Ama o kişinin de kafası çok karışık.
Bir Hayalimiz Vardı.
We had a dream we would always be best friends.
iki bin on iki A B D, Danimarka, İrlanda, İngiltere, Hırvatistan ve Kanada yapımı olan filmin yönetmeni Sally Potter.
Says here that boys don't like girls who are too serious. Interesting.
Başrollerini Elle Fanning, Christina Hendricks, Timothy Spall, Alessandro Nivola ve Annette Bening'in oluşturduğu dram ve macera türünde film, bin dokuz yüz altmışların İngiltere'sinde Soğuk Savaş'ın en doruk sırasında ölüm korkusu giderek artan iki genç kızın birbirine olan bağlılığını anlatıyor.
Where the hell have you been? We were just roaming about, being free. The whole world could be blown to pieces in a minute. She's right.
Filmin işlediği zamanda yaşanan olaylar iki kızın arkadaşlıklarını tamamıyla farklı boyutlara taşıyor.
It is getting serious.
The only life is the one we have now, which is why we must seize it and live.
Bye, Ginger's dad.
It's Roland, actually.
Nuclear weapons threaten our very existence. We must stop this madness.
I think Rosa's a bad influence.
Who do you think you are? Don't you care about the future anymore?
Who do you think you are? Not everyone can save the whole world. Some of us have to concentrate on just one person.
Ginger may be grown up enough to try to save us all from nuclear catastrophe, but she's also young enough to still need some looking after.
I'll say it. I'll explode if I say it.
What is it you can't say, Ginger?
What really matters is to live. And if we do, there will be nothing to forgive.
Karayel Poyraz, iki bin on üç Türk yapımı olan romantik türünde filmin yönetmeni Levent İnanır. Başrollerinde Yüksel Arıcı, Levent İnanır, Yıldırım Beyazıt, Hikmet Karagöz, Soner Arıca, Numan Çakır, Gürkan Ezer, Emre Gülcan, Buket Gümüş yer alıyor. İstanbul'dan Samsun'a göç eden genç arkadaşların maceralarını konu alan Karayel Poyraz'da metropol yaşamıyla Anadolu'nun sakin bir kentinde yaşananlar arasındaki farka ayna tutuluyor. İstanbul gibi büyük ve karmaşık bir şehri terk edip Karadeniz'de sakin bir yaşam sürmenin derdine düşeceklerdir. Ancak üniversite yıllarındaki müzik tutkusundan da vazgeçmeyecek olan arkadaşlar o sayede birbirlerine daha da yakınlaşacaktır. Her biri farklı mekanlarda çalacak olan gençler bir süre sonra ideal müzik ile piyasa müziği ikilemine düşmeye başlayacak. Paranın da etkisiyle dostlukları bir anda sona erecektir. Ancak arkadaş gruplarından biri ölüm kalım savaşı vermeye başlayınca eski dostlar yeniden bir araya gelecektir.
Okusam mı, okumasam mı ya da başka bölümü seçseydim işin içinden çıkamadım.
Grubun adını buldum.
Bizim adımız Karayel.
Karayel mi?
Evet.
My crew has just returned from seventy-six days at sea. There must be a dozen boats better rested.
Hayalet, iki bin on üç A B D yapımı gerilim türünde olan ve Todd Robinson'ın yönetmenliğini üstlendiği filmin başrol oyuncularını Andy Garcia, William Fichtner, Ed Harris, Sean Patrick Flanery ve Natasha McElhone oluşturuyor. Yaşanmış olaylar üzerine kurulmuş film, gizemli bir Rus denizaltısı kaptanının savaşı önlemek için verdiği mücadeleyi anlatıyor.
Maybe you'd like to tell us what we're risking eighty-six lives
for our patriotic duty.
You ever start a war, Mister Bruni? You know something I don't? Because our mission will be compromised.
That presumes you know what our mission is.
Somebody dive the boat or I'll shoot the captain.
There are only two reasons why a boat would go rogue. One is to defect, and the other is to start a war. And I don't think we're defecting. We'll be starting the apocalypse.
We will emerge on the right side of history.
Drop your weapons.
You give me no recourse.
Recourse for what?
To take back my ship.
Engage the Phantom.
Ölümsüz Polisler, iki bin on üç A B D yapımı, başrolleri Ryan Reynolds, Robert Nipper, Kevin Bacon, Jeff Bridges ve Mary Louise Parker'ın üstlendiği aksiyon, komedi ve suç türünde bir film. Robert Schwentke'nin yönettiği film doksan dakika sürüyor. Nick Walker henüz hayatını kaybetmiş bir polistir. Bu gerçeküstü dünyada Rest in Peace isimli bir polis teşkilatına katılan Nick, Roy Pulsifer isimli yıllar önce ölen bir ajana rastlar. İkili kendilerini öldüren kişileri bulup cezalandırabilmek ve dünyadaki kötülükleri yok etmek için işbirliği yaparlar.
You have skills that we want. We'd like you to join the R I P D.
The R I P D.
Rest in Peace Department. I think you're smelling what I'm selling. Your job is catching deados, the bad souls that escape judgment. Meet your new partner.
Now, you gotta earn that. Come on. We are the greatest lawmen that ever lived and died. Now, some souls hide out among the living. Damn, I don't know what else to shoot you between. There's something else. You don't look like you, you don't sound like you anymore.
So what do I look like? Really? An old Chinese guy? What about you? Well, I guess you win, Roy.
You ready? Stanley Nowicki.
We're with the Department of Health.
We suspect that you might be dead. You can back this one. My treat.
No, I'm not, I'm not going near that.
Don't tense up! You might notice we're pretty durable.
Still hurts.
I've never seen that before.
If the dead take over, that's it for the living world.
They picked the wrong venue to make a stand. This world's for the living, and R I P D is gonna keep it that way.
That went well. Assuming the world don't end.
Haftaya yeni filmlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın.